Tekrar hoş geldiniz gölge bağımlıları. Bizim çocuk Kaan hala oyundaki herkesten birkaç yüzyıl önde ve geri kalan herkes hala slime keselim, level kasarız kafasında takılıyor. Bugünkü bölümün teması basit. Zindan temizlemekle kalmazsan ne olur? Bir de üstüne tüm haritayı kızdırırsan. Kaan bugün tapınağın altına gizli labirentin kalbine inecek. Tuzaklar, kurbanlık minyonlar, epik ganimetler ve tabii ki Ferid'in fan kulübüne tokat gibi inecek bir güç gösterisi bizi bekliyor. Hazırsan atıştırmalığını kap ve kaldığımız yerden devam edelim. Kaan sütunu inceledi ve içinde hafif bir mekanizma titreşimi hissetti. Bir an sonra ayaklarının altındaki zemin kaydı. Bir platform yükseldi, yerdeki kapı açıldı ve yavaşça onu aşağı doğru indirdi. Bu bir yeraltı asansörüydü. Dakikalarca indikten sonra platform durdu. Kaan en az üç yüz dört yüz metre derine indiğini tahmin etti. Oda karanlık, soğuk ve ürkütücü şekilde sessizdi. Düzeni bir bakışta tanıdı. Tapınağın altında gizli bir labirent. Önceki hayatında bu labirentlerin birkaçını temizlemişti. Tuzaklarla ve gizli ödüllerle doluydular. Ama keşfetmek genelde yüzlerce oyuncuyu canlı tuzak dedektörü olarak harcamak anlamına gelirdi. Bu kez daha iyi bir yolu vardı. Kaan kolyeyi çıkardı ve içine bağlı olan adanmış takipçiyi çağırdı. Yerde zombiye benzeyen bir varlık şekillendi. Kaan koridoru işaret ederek önden keşif yapmasını emretti. Yaratık doğruldu, topallaya topallaya ilerledi ve koridorda kayboldu. Kaan kollarını bağladı. Dudaklarının kenarında hafif bir gülümseme belirdi. Önünde harcanabilir bir minyon yürürken keşif yapmak çok daha kolaydı. Yine de labirent hala tehlikeliydi. Bu yüzden önce kendisini güçlendirmeye karar verdi. on bir evrim puanını pasif kaçınma yeteneği gölge gölgesi bulanıklığına yatırdı. Altın kademeden epik kademeye yükseldi. Kaçınma oranı yüzde on beşten yüzde yetmiş beşe fırladı ve tetiklendiğinde tam hasar bağışıklığı sağlıyordu. Yani yüzde yetmiş beş ihtimalle hiç vurulmamak ve tetiklenirse sıfır hasar almak. Aklı zorlayan bir durumdu. Kalan puanlarla ani gölge darbesini geliştirdi. Elmas seviyesinden epik seviyeye çıkardı. Menzil otuz metreye çıktı. Süre on iki saniyeye yükseldi ve darbe sayısı yediden dokuza çıktı. Bekleme süresi yaklaşık sekiz nokta sekiz saniyeye indi. Her darbe artık beş metre genişliğindeydi ve dört yüz temel hasar veriyordu. Ani patlama gücü katlanarak arttı. Kaan, evrim ölçeklemesinin nasıl çalıştığını kendine hatırlattı. Epik'ten efsaneviye yükseliş sadece on puana mal oluyordu. Eğer yetenek zaten epik başlıyorsa.
Ama düşük seviye bir yeteneği aynı noktaya getirmek yüzlerce puan gerektiriyordu. Yani yüksekten başlamak en verimli yoldu. Bir gün başlangıçtan epik bir yetenek bulursa onu efsaneviye, mitik, kadim, hatta ölümsüze kadar çıkarabilirdi. Artık standart kesindi. Her yetenek en az epik seviyede olmalıydı. Hala on bir puanı kalmıştı. Başlangıç yeteneği gölge adımına birkaç puan yatırarak gümüşten platine çıkardı. Süre on altı saniyeden yirmi dörde yükseldi. Gölgelerden yapılan ilk saldırı daha güçlü hale geldi. Ama yine de onu etkilemeye yetmedi. Bekleme süresi yirmi dört saniyeden yirmi ikiye indi ve kendi bekleme süresi azaltımı sayesinde gerçek bekleme süresi on altı saniyeyi biraz geçiyordu. Yine de yeterli değildi. Bir gün bu yeteneği değiştirirdi. İlerideki takipçi bir basınç plakasına bastı. Tavandan dev bir kaya düştü ve onu ezip geçerek yok etti. Beden ışığa boğuldu ve kayboldu. Kaan iç çekti. Kolyesinin soğumasını beklemek, takipçiler çağırmak, onların tuzakları tetiklemesine izin vermek, labirenti yavaş yavaş haritalamak. Bunu defalarca yapmak zorundaydı. Bu sırada tapınağın üst katında kalkan taşıyan bir adam ve kapüşonlu bir kadın Kaan'ın temizlediği odaya göz attı. Adam gri güle canavarların yok edildiğini bildirdi. Kadın içeri girdi, önce rahatladı. Sonra daha kötü bir şey fark etti. Ömür küreleri de yoktu. Birisi bossları öldürmüş ve tüm ganimeti toplamıştı. Yanındaki adam bunu şu anda tüm bölgede yapabilecek tek kişinin olduğunu mırıldandı. Gölge. Gri Gül kabul etti. En azından artık o gümüş yaratıklar tarafından tekrar yok olma riskini almayacaklardı. Yine de garip bir şey hatırladı. Daha önce gördüğü yalnız bir figür. Sanki canavarlarla savaşmak yerine onlarla etkileşime giriyordu. Bu gölge olabilir miydi? Bossları etkileyen bir yeteneği mi vardı? Eğer öyleyse gücü hayal ettiklerinden çok daha fazlaydı. Labirentin içinde zaman eridi gitti. Çağırdığı her takipçi bir başka tuzağı tetikliyor ve yok oluyordu. Yaklaşık üç saatlik bu ağır ilerleyişten sonra Kaan sonunda uzun bir koridorun sonuna ulaştı. Önünde tek bir kapı duruyordu. Bir takipçi daha çağırdı ve kapıyı açmasını emretti. Yaratık tüm gücüyle itmeye çalıştı ama kapı kıpırdamadı. Kaan gözlerini kıstı. İlerledi, elini taşa koydu ve kapı titredi. Ardından yavaşça kayarak açıldı. İçeriden eski bir hava üfledi. Ardından ince bir duman tabakası çıktı. Kaan'ın sırtından soğuk ter indi. İçerideki şey basit değildi. Odanın çevresi uzun sütunlarla çevriliydi. Ortada dikenli sarmaşıklarla kaplı bir sandık vardı. Yanında yüzünün altı bandajlı bir N P C duruyordu. Sistem onu taradı.
Ama hiçbir şey bulamadı. Ne istatistik, ne seviye, ne sınıf. Kaan'ın nefesi kesildi. Bilgileri tamamen gizli olan bir N P C'yi ilk kez görüyordu. Kadın bilmediği bir dilde bir şey fısıldadı. Sonra diz çöktü ve ışığa dönüşerek yok oldu. Sanki baştan beri bir seraptı. Sandığın üzerindeki sarmaşıklar anında kuruyup döküldü. Kaan rahatlamadı. Sistem verisi olmasa bile hissediyordu. Bu kadın hüküm gözüyle anlam veremediği bir bağa sahipti. Sandık altın ışıkla parlamaya başladı. Epik kademe ganimet. Ve tam da böyle durumlarda taklitçi yaratıklar veya tuzaklar çıkmayı severdi. Kaan takipçisine sandığı açmasını emretti. Takipçi itaat etti. Sandık gıcırdadı. Yukarı doğru bir ışık sütunu fırladı. İçeride bir yetenek kitabı vardı. Hem pasif hem aktif etkileri olan epik seviyede bir suikastçı yeteneği. Neredeyse gölge için özel yapılmış gibiydi. Sistemin verdiği adı merhamet örtüsü. Pasif. Her saldırı zayıf noktalara doğru yöneliyor ve zayıf nokta hasarı ikiye katlanıyordu. Aktif, güvenlik için yeniden adlandırılmış. Boğaz kesiti. Gölgenin bir sonraki saldırısı üç saniye boyunca her saniye o saldırının yüzde yüzü kadar hasar veren bir yanma etkisi uyguluyordu. Temel bekleme süresi altmış saniye. Kaan'ın azaltımıyla yaklaşık kırk dört nokta dört saniye. Eğer bir sonraki saldırısı üç yüz vurursa ek etki dokuz yüz hasar daha katıyordu. Ani gölge darbesi gibi çok vuruşlu saldırılar bu etkiyi yalnızca ilk vuruşta tetikliyordu. Ama bu fazlasıyla yeterliydi. Ve başlangıçtan epik olduğu için onu efsaneviye çıkarmak sadece on puana mal olacaktı. Bu tek sandık patlama gücünü birkaç kat artırdı. Kaan memnun bir şekilde çıkışa yöneldi. Büyük Zeynep'e mesaj attı, Darim'e haber vermesini istedi. Gölgenin hazır ekipmanları vardı. Haber hızla yayıldı. Darim'in ekibi hemen geri dönmeye başladı. Kaan başlangıç kasabasına döndüğünde her şey değişmişti. Girişte büyük bir kalabalık toplanmış, gölgeyi bölgenin yeni ünlüsü gibi bekliyordu. Oyuncular ona arkadaşlık isteği göndermek, peşinden gitmek, takımına katılmak istiyordu. Bazıları onun sadık takipçisi olacağını bağırıyordu. Zengai'den Runding grubunun temsilcisi bile gelip onu şirketlerine davet etti. Başka kasabalardan gelen oyuncular da vardı. Özellikle Ateş Böceği kasabasından. Kapıları yeni açılmıştı. Bu da belirli bir kapının sonunda aktif olduğu anlamına geliyordu. Ateş Böceği kasabası. Ferid'in üssü. Kaan anında görünmezliğe geçti. Kalabalık onu çok bunaltmış olduklarını düşünerek kendi aralarında tartıştı. Kaan, Büyük Zeynep'in grubuna ulaştı. O hemen elini kaldırıp gururla uzman gölgenin geldiğini duyurdu. Oradaki yüzlerin arasında biri Kaan'ın göğsünü sıkıştırdı. Gerçek hayattaki kız kardeşi Yelda.
Yelda ona yumuşak, biraz da utangaç bir gülümsemeyle baktı. Kimliğini bilmeden bile aradaki farkı hissediyordu. Gölge grubun çok üzerindeydi. Yelda'nın aklında tek bir düşünce vardı. Onu takip ederse birkaç gün içinde Feride yetişebilirdi. Kaan'sa panik yapmıştı. Yelda'nın bu gruba nasıl girdiğini bilmiyordu ve onun yapacağı tek bir hata tüm ekibi yok edebilirdi. Dahası artık tüm sunucu Gölge'nin adını biliyordu. Hiç kimse onu Yelda'nın abisiyle bağdaştırmamalıydı. Gerçek dünyada Kaan sıradan biriydi. Bu kadar dikkat çekerken mutfak bıçağı bile tehlikeli olabilirdi. Kaan profesyonel bir tonla getirdiği ekipmanların sınıflarına mükemmel uyduğunu, yetenek kitaplarının da onları ciddi şekilde güçlendireceğini açıkladı. Fiyatı söyledi. iki yüz günden fazla devredilebilir ömür. Seviyeye göre adildi. Ama Darim için şu anda karşılanamazdı. Gölge sakince vadeli ödeme teklif etti. Darim neredeyse ağlayacaktı. Derin bir minnetle teşekkür etti. Bir gün gölgenin yardıma ihtiyacı olursa anında karşılık vereceklerine yemin etti. Bir kılıç ustası altın seviye bir miğferi taktı ve şaşkınlıkla güldü. Darim altın bir zırh parçası kuşandı ve yeni bir yetenek kazandı. Hasarı üç katına çıktı. Gözyaşlarını tutmak zorunda kaldı. Gölgenin güveni her şey demekti. Ama ganimet kontrol edildiğinde rahiplere uygun hiçbir şey olmadığı ortaya çıktı. Yelda kaşlarını çattı. Okçu zaten tecrübe sömürdüğü için yeterince şanslı olduğunu mırıldandı. Yelda utangaçça öne çıkıp kendisini grubun rahibi olarak tanıttı ve gölgeye kendisi için bir şey olup olmadığını sordu. Bir bildirim belirdi. Little Graceful adlı oyuncu sizi arkadaş olarak eklemek istiyor. Kaan soğuk gözlerle ona baktı. Sonra anında görünmez oldu. Yelda boşluğa baka kaldı. Şaşkındı. Darim onu teselli etmeye çalıştı. Gölgenin henüz rahip ekipmanı bulamamış olabileceğini söyledi. Okçu o kadar nazik değildi. Gölgenin onu özellikle yok saydığını söyledi. Büyük Zeynep'in umurunda değildi. Ona göre gölge istediği gibi ortaya çıkıp kayboluyordu. Bundan daha havalı ne olabilirdi? Kaan mı? İfadesi okunmaz bir şekilde uzaklaştı. Taşıdığı şeyi çok iyi biliyordu. Bir altın seviye rahip asası ve bir altın seviye rahip yetenek kitabı. Bunların ikisini de Yelda'ya vermeyecekti. Zaten bir noktada ganimet içinde boğulacaktı. Her şeyi teker teker satmak çok yavaştı. Darim toplu alımlar için mükemmeldi. Yelda'nın bu partide kalması o ticaret bağını bozardı. Yerine biri gelmeliydi. Aklında bir isim belirdi. Küçük Zu, Zeynep Ibarra. Önceki zaman çizelgesinde God Slayer loncasının yönetici yardımcısıydı. Gizli bir sınıfa sahipti. Beyaz serçe rahibesi, yanında şifa ve güçlendirme sağlayan bir kuş vardı. Epik bir boss'u tek başına kesebilen tek rahipti. Yelda ise sadece zayıf değildi. Tam anlamıyla bir yük.
Kaan kapıya yöneldi. Küçük Zu da Ateş Böceği kasabasındandı. Mükemmel. Onu şimdi ekibe dahil ederse rahip pozisyonu sonsuza kadar çözülmüş olacaktı. Kapıdan geçti. Ateş Böceği kasabası başlangıç alanına hiç benzemiyordu. Daha keskin, daha sert, daha tehlikeli. Yürürken yanından geçen iki oyuncunun konuşmasını duydu. Gümüş Boss'un canının yarının altına indiğini söylüyorlardı. Eğer biri şimdi boss'u çalarsa tüm emekleri boşa giderdi. Biri Feride sövdü. Güya tüm büyücü hayran grubunu getirmişti. Kendini tehlikeye atmaktan çekinmeyen fan kızlarla kim yarışabilirdi? Kaan onları takip etti. Ağıtlar Vadisi'ne, seviye beş bölgesine. Orada emberfiyan yaratıkları ve zincirli varlıklar dolaşıyordu. Çok geçmeden bağırışlar ve büyü gürültüleri duyuldu. Kaan sessizce yaklaştı. Kocaman bir gümüş seviye boss, çift başlı Emberfiyan onlarca oyuncu tarafından kuşatılmıştı. Ferit tam ortada, fan kızlarının arasında duruyordu. İki oyuncu gruba meydan okuyordu. Biri daha önce Ferit tarafından pusuya düşürülmüş ve ömür kaybetmişti. İntikam yemini ediyordu. Kalkanlı oyuncu, Ferit'in büyücü kızların arkasına saklanmasını alayla eleştirdi. Büyü karşıtı bir yeteneği olduğunu böbürlenerek söyledi. İleri adım atmadan önce Ferit'in büyücülerinden biri asasını savurup onu yere serdi. Kaan sessizce izledi. Sözde göklere meydan okuyan büyü tanrısı. Ferit sayısız fanını büyücü sınıfını seçmeleri için kandırdıktan sonra onların ekipmanlarını alıp kendi gücünü artırmıştı. Tamamen büyücülerden oluşan bir takım normalde işe yaramazdı. Ama fan kızları kendilerine göre uyum sağlamıştı. Kimisi tamamen cam topçular olmuştu. Kimisi hız odaklı bozgunculara dönüşmüştü. Kimisi sağlık yatırıp Ferit'i korumaya çalışıyordu. Kimisi savaş büyücüsü olup asalarıyla dövüşüyordu. Erken oyunda bu takım ölümcül olabiliyordu. Ve Kaan önceki zaman çizelgesinde bu kızların çoğunun uzun süre hayatta kalamadığını çok iyi hatırlıyordu. Şimdi boss geri saldırırken Ferit dramatik bir şekilde fanlarının ne kadar sıkı çalıştığını dile getiriyordu. Boss'un düşmesini ve herkesin dinlenmesini istediğini söylüyordu. Bir gün dünyanın barış ve sevgiyle dolacağını hayal ettiğini ekliyordu. Fan kızlardan biri asasını tutup titreyen bir sesle en çok acı çekenin Ferit olduğunu iddia etti. Boss'u eğer ona zarar vermeye kalkarsa bizzat indireceğine söz verdi. Ferit'in topluluğu asalarını kaldırıp büyü yağdırarak boss savaşını adeta bir adalet yürüyüşüne çevirdi. Çift başlı Emberfiyan kükredi ve Ferit'e doğru bir ateş patlaması fırlattı. Ferit dona kaldı. Son anda bir fan kızı kendini onun önüne attı. Alevler onu yuttu, ışığa dönüşüp yok oldu. Ferit dramatik bir şekilde elini tutup yıkılmış gibi davrandı. Kızsa son nefesinde ona her şeyi yapacağını fısıldadı.
Tombul büyücü bağırdı. Eğer boss'u yenerlerse Ferit birinci sıraya yükselebilir ve sonunda gölgeyi geçebilirdi. Bu onları daha da ateşledi. Silahlar kalktı. Asalar parladı. İdol için göklere meydan okuyacaklarına yemin ettiler. Büyü yağmuru altında boss'un H P'si hızla düştü. Ferit'in kalbi çarpıyordu. Bu gümüş boss cidden zorluydu. Gölgenin tek başına bir altın boss'u nasıl düşürdüğünü hala anlamıyordu. Kendi kendine gölgenin kesin bir bug kötüye kullandığını düşündü. Onca fanla çevrili olmasına rağmen Ferit hala sadece seviye yediydi. Gölgenin yükselişine bakınca siniri daha da arttı. Bu boss'u indirirse seviye sekize çıkacaktı. Gölge ise dokuzda takılı kalmıştı. Ferit sırıttı. Bu onun anıydı. Tam o sırada karanlık bir el ağzını kapattı. Ferit'in gözleri büyüdü. Gölgeli bir silüet arkasında belirdi. Kaan tek bir darbeyle sessiz, temiz Ferit'i yere serdi. Kimse tepki veremeden ani gölge darbesini tetikledi. Dokuz kesiş dalgası tüm savaş alanını biçti. Ferit'in tüm fan kulübü ne olduğunu anlamadan yere serildi. Boss'un canı da aynı anda buharlaştı. Bir sistem penceresi belirdi. Gümüş kademeli, çift başlı Emberfian yenildi. Kocaman bedeni yere devrildi ve ömür kürelerine dönüşerek dağıldı. Etraf sessizliğe gömüldü. Gölge, Boss'u ve Ferit'in bütün ekibini tek bir patlamada yok etmişti. Onların büyüleri üç haneli hasar verirken gölgenin saldırıları binlerle ölçülüyordu. Fark gerçeküstüydü. Son kor bile sönerken Kaan görünmezlikten çıktı. Daha zeki oyuncular gerçeği fark etti. Bu tek vuruş değildi. Bu etkili bir alan saldırısıydı. Geri çekildiler, ellerini kaldırdılar. Kimse ganimete dokunmaya cesaret edemedi. Onun yerine gölgeyi övüp Ferit'in ezdiği oyuncuların intikamını aldığını bağırdılar. Kaan etraftakileri hemen çözdü. Bu minnet değil, korkuydu. Onları yok saydı. Ateş Böceği kasabasında Ferit yeniden doğdu. Bir sistem mesajı belirdi. Gölge tarafından öldürüldünüz. bin yüz altı gün devredilebilir ömür kaybettiniz. on sekiz yıl yüz on üç gün devredilemez ömür kaybettiniz. Ferit'in suratı bembeyaz oldu. Gölge buradaydı. Ateş Böceği kasabasında. Fan kızları da yanında dirildi. Tombul büyücü gözlerine inanamadı. Bir başka kız öfkeyle patladı. Gölgenin boss savaşının ortasında onlara saldırmasının nasıl bir onursuzluk olduğunu haykırdı. Onlara göre cevap belliydi. Gölge boss'u çalmak istemişti. Bir okçu Ferit'e yaklaşarak ekibe katılmak istediğini söyledi. Kartal Gözü adlı bir takip yeteneği vardı. Görünmez düşmanları bile tespit edebiliyordu. Gölge dahil. Ferit cevap veremeden fan kızları okçuya saldırdı, idolün sadece büyücüleri istediğini savunarak. Ferit kollarını açtı ve sıcak bir gülümsemeyle konuştu. Büyücü olmasa bile ailesine katılabileceğini söyledi. Sevgi her boşluğu doldurabilirdi. Okçu neredeyse ağlayacaktı. Bir suikastçı kız ortaya çıkıp gölgeyi avlayacağına söz verdi.
Bir büyücü yeni öğrendiği bir dondurma büyüsüyle övündü. Ferit hepsini dramatik bir şekilde kabul etti. Kızlar gözyaşları içinde sonsuz sadakatlerine yemin ettiler. Onlara göre gölgenin onuru yoktu. Yeniden karşılaştıklarında Ferit'in intikam almasına yardım edeceklerdi. Yakındaki oyuncular iç çekti. Ferit'in ne planladığını bilmiyorlardı ama biri sonunda onu ezmişti ve bu iyi hissettiriyordu. Bunun gölge olduğu kesindi. Ferit hayal dünyasında bir gün gölgeyi herkesin önünde yenip yalnız suikastçıların sadık bir büyücü lider karşısında hiçbir şey olduğunu kanıtladığını hayal ediyordu. Ağıtlar Vadisi'nde Kaan sakince ganimeti açgözlü el ile topladı. on altı evrim puanı, iki yüz on yedi gün ömür, altı gümüş eşya ve bir altın eşya. Merhamet örtüsü, yeni adıyla Boğaz kesiti, epikten efsaneviye yükseltildi. Pasif etki tekrar ikiye katlandı. Aktif yetenek artık saniyede saldırı gücünün yüzde yüz ellisini üç saniye boyunca vuruyordu. Bekleme süresi dramatik şekilde kısaldı. Zayıf nokta düzeltmesi o kadar büyümüştü ki neredeyse her açı zayıf nokta sayılıyordu. sekiz puan daha sırtlama keskinleştirmesine yatırarak altından platine çıkardı. Hasarı yükseldi. Boss ve oyuncular toplamda bin dört yüz günden fazla ömür vermişti. Görev tamamlanmıştı. Kaan tam ayrılacakken arkasından biri atıldı, ganimeti çalmak isteyen bir suikastçı kız. Kaan rahatça yana çekildi. Kız saldırdı ama ıskaladı. Hayalet gölgesi. Bulanıklığı yeteneği ve Kaan'ın refleksleri bu kız için yeterdi ve artardı bile. Kaan tek kelime etmeden kızın yuvarlanmasını izledi. Kızın özgüveni çöktü. Görünmezliğinin çok O P olduğunu söyledi. Kaan büyük ihtimalle aklından sarkastik bir şekilde "Bunların hepsi çok ağlak" diye geçirdi. Birkaç saniye sonra Ferit'in fan kızları vadinin yukarısındaki bir kayalığa çıktı. Kaan'ı kuşattıklarını zannettiler. Asalar kalktı, yeni okçu nişan aldı. Öfke çığlık gibi yankılandı. Vadinin tepesinde dururken Ferit'in intikamını almaya yemin ettiler.